MyCryptoRadio Haber.
TÜİK, Mart 2022 aylık enflasyon oranını %7,25, yıllık enflasyon oranını ise %69,97 olarak belirlediğini açıkladı. Hatırlatmak gerekirse geçen ay yıllık enflasyon oranı %61,14, aylık enflasyon oranı ise %5,46 olarak açıklanmıştı. Binlerce kişiyi dolandırdığı iddia edilen CEO Faruk Fatih Özer'in kurduğu kripto para borsası Thodex hakkında gerçekleştirilen soruşturma tamamlanırken İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından adı geçen 21 sanık hakkında 268 sayfalık iddianame hazırlandı. CEO Faruk Fatih Özer'in de aralarında bulunduğu 21 sanığın toplam 40.564 yıl hapis cezasına çarptırılmasının talep edildiği davanın ilk duruşması bugün görülecek. İstanbul Anadolu 9. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülecek duruşmaya tutuklu sanıklar ve tarafların avukatları da katılacak. Son günlerde özel yatırım şirketlerinin de dahil olduğu birçok yatırımcıyla Twitter'ın satın alım sürecinde fon sağlanabilmesi adına görüşmelerde bulunan Elon Musk'a Binance'tan destek geldi. Dünyanın en büyük borsası olarak bilinen Binance 500 milyon dolarlık yatırım taahhüdü verdi. Bununla birlikte yatırım firması Sequoia Capital 800 milyon dolar, Fidelity 316 milyon dolar ve son dönemde Web3 yatırımları ile bilinen Andreessen Horowitz'e 400 milyon dolarlık taahhüt mektubu verdi. Dünyanın hacim bakımından en büyük kripto para borsası Binance, Fransa Regülatör Kurumu tarafından dijital varlık hizmet sağlayıcısı lisansı aldığını duyurdu. Binance France CEO'su David Prince konuya ilişkin yaptığı açıklamada, Binance'ın Fransa'da lisans alması Avrupa'nın kripto para piyasası için çok önemli bir adımdır. Özellikle kripto paraların terörün finansmanı olmaması için Binance'ın çalışmaları Avrupa'da kripto paraların benimsenmesini arttıracaktır. Daha fazla benimsenme olmasından kaynaklı piyasada likidite sağlanacaktır ifadelerini kullandı. Kendisinin Bitcoin'in mucidi Satoshi Nakamoto olduğunu iddia eden ancak kripto para dünyası tarafından ciddiye alınmayan bir isim olan Craig Wright, Coinbase ve Kraken borsalarına dava açtı. Wright'ı temsil eden hukuk şirketi iki borsanın gerçek Bitcoin'i değil, onun sahte versiyonunu sattığını iddia etti. Wright açıklamasında birçok yatırımcının Bitcoin olarak bildiği kripto para aslında Bitcoin Core'dur. Orijinal Bitcoin protokolünü uygulayan tek kripto para Bitcoin Satoshi Vision'dır. Davacı taraf olarak Coinbase ve Kraken'in yatırımcıların satın almasını ve takas etmesini sağladığı varlığın gerçekliği konusunda kafa karışıklığına yol açtığını düşünüyoruz dedi. Ethereum'un kurucularından ve kripto para piyasasında en sevilen isimlerinden olan Vitalik Buterin, Ethereum işlem ücretleri konusunda iddialı bir hedef koydu. 5 sentin altına düşmediği sürece işlem ücretlerinin kabul edilmeyeceğini belirten Buterin, işlem ücretleri 5 sentin altına inmeli. Gerçekten kabul edilebilir olması için bu rakamın altında olmalı. Ancak şunu da belirtmeliyim ki kesinlikle iyi bir ilerleme içindeyiz. Hatta Proto-Danksharding bile bir süreliğine de olsa bunu sağlayabilir dedi.
Kaliforniya Valisi Gavin Newsom bir kripto çerçevesi oluşturmak için yürütme emri imzaladığını açıkladı. Konuya ilişkin valilikten gelen açıklamada Kaliforniya tüketicileri korurken sorumlu inovasyonu teşvik etmek için düzenleyici bir yaklaşım oluşturma sürecine başlayacak. Blockchain teknolojisinin devlet ve kamu kurumları için nasıl dağıtılacağını değerlendirecek, Kaliforniyaları bu endüstride başarıya hazırlamak için araştırma ve iş gücü geliştirme yolları inşa edecek ifadeleri yer aldı. Tron'un USDD adlı yeni algoritmik stablecoin'in resmen kullanıma girdiği açıklandı. Tron'un 21 Nisan tarihinde tanıttığı USDD adlı stablecoin projesi, BitTorrent'in blockchain'ler arası protokolü sayesinde Ethereum'da ve BNB Chain'de kullanılabilecek. Tron DAO'nun gözetiminde olacak 10 milyar dolarlık fon, USDD ile Amerikan doları arasındaki denkliğin bozulması halinde denkliğin yeniden sağlanması için kullanılacak. Bahçeşehir Koleji de Metaverse'e öncülük eden kurumlar listesinde yerini aldı. Türkiye'de lise düzeyinde ilk Metaverse eğitim programını hayata geçiren Bahçeşehir Koleji, lise düzeyinde başladığı Metaverse eğitiminde temel kavram ve teoriler, dijital dönüşüm, NFT teknolojisi, geleceğin meslekleri ve deneysel atölye çalışmalarına yer verecek. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar 14 lira 87 kuruştan alıcı bulurken euro ise 15 lira 67 kuruş seviyelerinde. Gram altın 900 lira, çeyrek altın 1447 lira, yarım altın 2894 lira ve tam altınsa 5789 lira. Gümüşün gramı 10 lira 80 kuruş, Brent petrol 110 dolar 84 sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.